Ayet 43. Sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için Allah rahmet bahşeder. Melekler de dua eder. Allah müminlere çok merhametlidir. Bu zikrullah ile Allah'ı çok zikretmekle Allah sizi karanlıktan aydınlığa çıkarır. Siz Allah'ı çok zikredersiniz. Siz Allah'ı çok zikredip sabah akşam zikredince sizi karanlıktan Cenab-ı Hak aydınlığa çıkarır. Karanlığın zıttı nurdur çünkü İslami terminolojide. Sufi terminolojide karanlığın zıttı nurdur. O zaman normalde siz o nura ulaşmak için muhakkak Allah'ı çok zikretmeniz gerekir. Allah'ı çok zikrederseniz Cenab-ı Hak sizi kendi nuruna, kendi aydınlığına çıkarır. Ve zikrullah ile o karanlığın dehşetinden, karanlığın cehaletinden, karanlığın şiddetinden, karanlığın nefretinden. Bu çünkü normalde karanlık dediğinizde heva heves vardır, nefis vardır, şeytaniyet vardır, günah kebairler vardır. Allah'ın sevmediği huylar, Allah'ın sevmediği ahlaklar, Allah'ın sevmediği fiiliyatlar vardır. Bunların hepsi de ne olur? O kimsenin üzerindedir. Allah'ı zikirle, cemaatle zikirle o onlardan kurtulur. Aydınlığa dedi, Allah'ın zikrullah nuruyla nurlanır. O kimse zikrullah'ın nuruyla nurlanır, artık karanlıklar aydınlığa dönmüş olur. O zikrullah'ın nuru o kimsenin kalbinde, dilinde, gözünde, kulağında, azalarında oturur. Oturunca artık o zikrullah'ın nuru onunla günah kebairler arasına set olur. Zikrullah'ın nuru o kimseyle günah kebairler arasında set olur. Çokça zikrullah ederse bir kimse. Yani nasıl set olur? Yani o günah işleme noktasında zikrullah'ın nuru onu geriye doğru çeker. Yapma der. Tabiri caizse onu ne yapar? Kalbini tırmalar onun. Bir anda o kimse baktığı yerde karanlık dehşetler görmeye başlar. Bir bakmışsınız o kimse karşıda o günah kebair noktasında olan yerde şeytaniyetin tecelliyatını görür. Daha da iyi dervişse onun üzerinde şeytanı görür. Onun üzerinde şeytanı görür. O kimsenin artık kalbi zikrullah nuruyla nurlanmıştır. O normalde bir hata, bir yanlış yapacağı zaman da karşıda hemen o şeytanın süliyetini, o şeytanın korkunç süliyetini görür, ondan uzak durur.
Daha da sen hasın hası bir dervişsen, hasın hası bir dervişsen, Cenab-ı Hakk'ın korumasına, muhafazasına alındıysan, sana gelecek olan günah kebaire Allah ne yapar? Melekleriyle önler. Bir şekilde seni kendi rahmetine alır, kendi muhafazasına alır. O yüzden burada diyor Allah rahmet bahşeder. O kimseye Allah rahmet bahşeder. Rahmetinin içine alır. Ona bilmediğini öğretir. Ona görmediğini gösterir. Bakın, onu görmediğini gösterir. Ona sır perdesini açar. O Allah'ın rahmetine banmıştır artık. Bu o kimsenin çok zikretmesiyle alakalıdır. Artık o kimse normalde hani siz bilmediklerinizi zikir ehline sorunuz dediği ayet-i kerime o kimsenin üzerinde tecelli eder. O çok zikrullah ettiğinden insanlar bilmediklerini gelir ona sorarlar, o da onlara cevap verir. Veyahut da bir şeyde tefekkür eder. Bu nasıl diye kendi kendine düşündüğünde Cenab-ı Hak onun tefekkürünün karşılığını verir. Onun ilmini gösterir. O ilmin inceliğine vakıf eder. Çünkü Allah ona rahmet bahşeder artık. Onu rahmet deryasına alır. Onu rahmet denizine bandırır. Onu rahmet perdesinde yaşatır. Öyle olunca o ama her ne gelirse gelsin başına o zikrullah'tan geri durmayacak. Hastaydı, yorgundu, uykusuzdu, çok işi vardı, çok meşgalesi vardı, çok morali bozuktu, çok sıkıntısı vardı, çok derdi vardı, iflas ettiydi, parası kalmadıydı, çocuğuyla problem yaşadı, eşiyle problem yaşadı, annesiyle yaşadı, babasıyla yaşadı, işinde yaşadı, arkadaşlarında yaşadı. Ne başında ne yaşıyorsa yaşasın, onu zikrullah'tan hiçbir şey alıkoymadı. O zikrullah'a devam etti. O zikrullah halakasını bırakmadı. O zikrullah ipini hiç gevşetmedi. O zikrullah'ta kaldı, günlük derslerini, virtlerini çekti, ayrıyetten tevhid çekti. Zikrullah ile dilini ıslak etmeye çalıştı. O öyle bir hal yaşadı ki onun sağı zikrullah, solu zikrullah, önü zikrullah, ardı zikrullah. Altı zikrullah, üstü zikrullah oldu. O devamlı zikrullah'la hemhal oldu. Bir şeyi besmelesiz yapmadı, besmelesiz yemedi, besmelesiz içmedi, besmelesiz giymedi, besmelesiz çıkarmadı, besmelesiz adım atmadı, zikrullahsız hiçbir şey yapmadı. Zikir onun hayatı oldu. Ve Cenab-ı Hak da onu ne yaptı? Rahmetine büründürdü. O artık Allah'ın rahmetine girdi. Bu öyle bir şey ki bu hal o kimseye eminlik de verir.
Ve o halde o kimse artık Allah'ın rahmet deryasına dalmış kimsedir. Ve o kimse böyle artık böyle şirkten, günahtan, pislikten, karanlıktan temizliğe çıktı. Cenab-ı Hak rahmet etti. Artık onun kalbi mutmain oldu. Artık kalbinde onun şek şüphe kalmadı. Artık kalbinde onun tereddüt kalmadı. Bu zikrullah'la alakalı. O görüyormuşçasına yaşamaya başladı. Bu zikrullah'la alakalı. Hani Allah'ı sen görmesen dahi onun her daim gördüğünü hissederek yaşamandır diyor ya. O normalde hiç olmasa o beni her daim görüyor hissiyle, duygusuyla yaşamak ve Cenab-ı Hak artık ona bu noktada asla ve asla onu yolda bırakmayacak ve enteresan, melekler de dua eder. Ya melekler de artık sana dua ediyorlar. Sen zikrullah etmeye başladın, melekler senin hakkında dua ediyor. Cenab-ı Hakk'a yalvarıyorlar senin hakkında. Ah bunu bir görseniz. Ah bunu bir görseniz. Zikrullah'a başladığınızda ah bunu bir görseniz. Buradaki cemaatle yapılan zikrullah'ta da ah bunu görseniz. Artık melekler senin hakkında dua ediyorlar. Ve işi onu öyle bir noktaya gelir ki senin dile dökmediğin, utandığın, inticap ettiğin, ben kendime bir şey istemeyeyim dediğin noktada senin neye ihtiyacın varsa senin üzerinde melekler senin adına dua ediyor. Melekler senin adına dua ediyor. Melekler artık bir dua ordusu gibi senin etrafını sarmış dua ediyorlar. Hani bir hadisi kutsi var ya, o cemaat toplanmış Allah'ı zikrediyorlar. Allah bildiği halde diyor melaikelerine sorar. Ey melaikelerim. Bakın bu ayeti kerimenin açılımı gibi hadisi kutsi. Kullarım ne yapıyorlar? Seni zikrediyorlar ya Rabbi. Peki onlar beni gördüler mi? Görmediler ya Rabbi. Görselerdi işte ağlaya ağlaya seni zikrederlerdi. Ne istiyorlar? Senin cennetini istiyorlar. Cennetimi gördüler mi? Görmediler. Görselerdi nasıl sevinçle zikrederlerdi. Peki onlar neden korkuyorlar? Neden çekiniyorlar? Cehenneminden. Cehennemimi gördüler mi? Hayır ya Rabbi. Görselerdi ağlaya ağlaya kendilerini perişan ede ede zikrullah ederlerdi. Ey melaikelerim, şahit olun. Oradakilerin hepsini de affettim.
Bir hadis-i şerifte, hadis-i kutsi. O kimse tevhid çekti, la ilahe illallah dedi. O kimse diyor çektiği tevhid la ilahe illallah dedi, Allah'ın katına ulaşır. Allah'ın katı akıl olarak biz şurası diyemeyiz. Ve diyor tabiri caizse kapısına vurur Allah'ın. Tevhid nuru kapıya vurur diyor. Melaikeler bildiği halde ona sorarlar, ne istiyorsun? O der ki diyor, beni zikredenin affedilmesini istiyorum. Ben şimdi bazen kardeşlere diyorum ki tevhide devam edin. La ilahe illallah demeye devam et. Makam mevki düşünme. Şu esmayı bu esmayı alacağım diye düşünme. Tevhide devam et. Cenab-ı Hak cevap verir. Der ki kulum seni zikrettiğinde affetmiştim. Sen la ilahe illallah dediği anda onu affetmiştim. O zaman la ilahe illallah demeye devam. Ve melekler de ne yapıyor? On size dua ediyor. Kime? Allah'ı zikredenlere. Sen zikrullah'a başladın, melekler de duaya başladı. Melekler günah işlemez. Meleklerin kusurları, hataları yoktur. Melekler senin adına günahsız ağızla dua ediyorlar. Hani hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Allah'a günahsız ağızlarla dua edin. Ya Rabbi günahsız, ya Resulallah günahsız ağız var mı? Birbirlerinize dua edin, siz birbirleriniz için günah işlemediniz diyor. Bak birbirlerinize dua edin. O zaman birbirlerimize dua edeceğiz. Aynı zamanda zikrullah'a başladığımızda melekler bize dua edecekler. Allah'a yalvaracaklar. Düşün şimdi. İşte sabahleyin uyandın, namazını kıldın. Hadi camiye gidemedin. Eyvallah, evde namazını kıldın, oturdun. Dedin ki ya namazın arkasından işte 300-500 tevhid çekeyim. Başladın. Bunu tefekkür etsen şimdi. Her la ilahe illallah deyişinde bir melek gitti, Allah'ın kapısına başladı, dayandı. Bu beni söyleyene affet demeye başladı. Başladın la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Sabahleyin 5000 tevhid çektin, 5000 melek gitti Cenab-ı Hakk'ın kapısına. Tevhidi beni söyleyeni, beni zikredeni affet, beni söyleyeni, beni zikredeni affet. Bu muhteşem bir senfoni.
5000 melek Allah'ın tabiri caizse kapısında senin için dua ediyor. Senin affolman için dua ediyor. Bunlar sadece tevhid çektiğin zamanki melekler. Tevhidle alakalı. Öbür türlü zikrullah ibadeti yapıyorsun, öbür melekler ayrı. O zaman sabah namazından sonra zikrullah'a oturan bir kimsenin etrafında melek ordusu var. Melek ordusu var etrafında. Allah'ın rahmeti, bereketi, lütfu, ikramı, ihsanı ne oldu? Üzerine tecelli etti. Bir hadis-i şerif daha var. Ne diyor? Allah rızıkları sabah namazından sonra dağıtır. Bir hadisi kutsi ne diyor? Seher vaktinde Allah semaya, dünya semasına tecelli eder. Yok mu dua eden duasına icabet edeyim. Yok mu rızık isteyen rızkını bollaştırayım. Yok mu bir derdi olan derdine derman olayım. Yok mu bir hastalığı olan hastalığına şifa olayım. Seher vakti. Sabah akşam Allah'ı zikret. Asla gaflete düşme. Ve Allah müminlere çok merhametlidir. Ve Cenab-ı Hak müminlere karşı o kadar merhametlidir ki hadis, ayet-i kerime var ya, dua edenin duasını kabul eder. Merhametlidir. İsteyene verir. Merhametlidir. Tövbe edenin tövbesini kabul eder. Merhametlidir. Benim tövbem kabul olmaz diye düşünme, Allah'ı sınırlama. Senin tövbeni de kabul eder. Sen yeter ki ona yalvar. Sen yeter ki ona yakar. Sen yeter ki onu zikret. Onun affetmeyeceği hiçbir günah yoktur. Zaten Allah'ı zikreden, devamlı zikreden ve Allah'tan isteyen bir kimse şirkten de kurtulmuş olur. Ve Cenab-ı Hak onu temizler. Onu rahmetine barındırır. Onu muhafaza eder. Onu korur. Onu emanına alır. Ve Cenab-ı Hak öylesine merhametlidir ki artık onun merhametinin önüne geçebilecek hiçbir şey yoktur. Ve Allah yaptıklarından da sorumlu değildir. Dilediğini dilediği gibi merhamet eder, lütfeder, rahmet eder, affeder ve ona dilediği makama ulaştırır. Sen kendi kendine öbür tarafta çırpınırsın ya bu adamdan derviş mi olur, bundan sufi mi olur diye. O yaptıklarını hesap kitap vermez, yapar. Allah'ım bizi onlardan eylesin. Ve asla ve asla merhametsiz bir Allah, merhametsiz bir Rab değildir o. Dua edenin duasını ne yapar? Kabul eder.